Ben bugün sizin için karnabahar steak yapacağım. Evet, doğru duydunuz. Tam bir steak olacak. İnanılmaz lezzetli ve yanında bir bal kabağı sosu. En renga, en, en kokuları, en lezzetleri gerçekten bir mucize gibi yani. Yanında bir salata. Ama normal bir salata değil, böyle bir özel bir ekmek kullanacağız. Ama artık hemen başlıyoruz. Şimdi karnabahar steak'ten başlıyoruz. Hemen burada göstermek istiyorum. Benim çok güzel bir çiçek var işte. Ben bayılıyorum. Ben şimdi hemen kesiyorum. Şimdi görebilirsiniz benim steak hazır. Görüntüm inanılmaz dedik. Ne yapıyoruz? Şimdi e, bunlarda hafifçe ben sıcak su içinde haşlayacağım. Ortalama benim steakleri su içinde bir dakika, bir buçuk dakika kalacaklar. Bu niye yapıyoruz? Çünkü, çünkü bu haşlamadan sonra biz karnabaharı fırınlayacağız yani. Okey, şimdi giriyoruz. Hiçbir şey eklemeyeceğim. Böyle bir çiğ olarak. Ve şimdi karnabahar çevireceğim. Okey, yetiyor. Karnabahar burada bekleyecek yani. Şimdi diğer steak var. Şimdi burada tereyağı, fırça. Şimdi benim tereyağı görebilirsin böyle bir oda sıcaklık zaten. Ben onu her yerde güzel süreceğim. Güzel güzel kızartmak için yardım edecek. Biraz da tuz. Abartmayalım çünkü bizi aynı zamanda su için de tuz attı. Okey. Bundan sonra hafif bir karabiber. Biberiye bir bakın. Bir bakın yani. Biberiye gerçekten çok güzel yani. Şimdi biraz da zeytinyağı. Şimdi fırından kullanacağız, ızgara alacağım.
He, duydunuz mu? İşte lezzetin şarkısı bu. iki yüz derece fırına gidiyor. Bir ortalama on dakika on beş dakika yetecek yani. Karnabahar fırınlandı. Şimdi artık sos zamanı geldi. Nasıl bir sos olacak? Bal kabağı. Ama labneli bal kabağı bir sos yapacağız beraber. Burada bal kabağı ben daha önce e, fırınlamış. Or üstünde sadece yağ, e, zeytinyağı, tuz, karabiber ve biraz da biberiye koydu. E, iki yüz derece yirmi dakika pişirdi. E, güzel, yumuşak yumuşak olması gerekiyor. Fazla yumuşak gerek yok. Çok yumuşak olunca sonra rengi biraz çirkin oluyor. Şimdi burada ben bütün parçalar içinde koyuyorum. Evet, her şey. Görüyorsunuz üzerinde la biberiye de var, her şeyde de var. Tuz. Çok değil yani. Bir tutam çünkü biz de tuz közlemek için zaten kullandık. Bundan sonra biraz da karabiber. Burada hafifçe birkaç tane de taze biberiye ki biraz da canlandırsın. Evet, koydu. Şimdi biz de burada bizim ee, blenderdan geçiyoruz. Siz böyle bir blender yoksa normal bir el blender tabii ki de e, uygun olur. E, belki bu çok sert olduğu için biraz da e, ben zeytinyağı, biraz zeytinyağı zaten ekleyeceğim. Belki biraz da su ihtiyacı olabilir. O aslında kıvama göre yani. Ama bir kontrol edeceğiz. Bizim burada şey bal kabağı sosu e, bitmedi ama artık burada şey blenderdan çıkarabilirim. Bir bakın nasıl bir kıvam var yani. Tam bir mayonez oldu. Bakın. Çok çok güzel. Rengi zaten muhteşem yani. Bakın ben aşk oldu bu sos. Gerçekten yani inanılmaz bir kıvamı var. Ama bitmedi. Ben burada biraz da şey böyle bir e, farklı bir lezzet katılmak istiyorum. Biraz da özelleştirmek istedi yani. Sırf bir balkabağı lezzet olması. Orada arkada güzel bir labne peyniri ekleyeceğiz ki daha bir yüksek bir noktası gelsin. Hemen burada labne de var. Ben hemen burada birkaç tane kaşık ekleyeceğim. Ve şimdi ikisi de beraber karıştıracağım.
Wow. Sos hazır oldu. Artık karnabahar kontrol etmem gerekiyor. Karnabahar gerçekten inanılmaz görünüyor yani. Bakın güzelliği güzelliği yani. Kızarttı, dışarıda çıtır çıtır, içinde yumuşak yani ve bütün lezzetleri zaten içinde kaldı. Bizim burada e, labneli bal kabak sosu da hazır. Ben tam böyle bir steak gibi davranacağım. Biraz sosu burada koyacağım. Evet. Daha böyle bir güzel bir sunum olsun yani. Yakışıklı bir sunum olsun. Ve karnabahar dikkat edelim yani çünkü şimdi tabii ki de şey daha yumuşak oldu. Okey. Bu işte birkaç tane şey, böyle bir kekik daha ekleyeceğim. Ve tabii ki de biraz zeytinyağı.